Bugün senin için hazırladığımız bu özel incelemede Osmanlı tarihinde e, gerçekten büyüleyici bir baba-oğul sohbetine kulak vereceğiz.
Hı hı.
Elimizdeki kaynak da oldukça sıra dışı aslında. on altıncı yüzyılda Venedikli bir elçi, Marino de Cavalli, Kanuni Sultan Süleyman'a bir metin sunuyor.
Evet.
Peki içeriği ne? Sultan ikinci. Murad'ın o zamanlar daha genç bir şehzade olan oğlu Mehmet'e, aynen öyle, geleceğin Fatih Sultan Mehmet'ine yaşlılık, bilgelik ve hayat üzerine verdiği e, derin öğütler.
Yani geleceğin Fatihi. Bu metnin bize ulaşma hikayesi bile başlı başına ilginç değil mi?
Kesinlikle. Cavalli bu metni e, kendi dedesinin eşyaları arasında buluyor. Dedesi de zamanında Sultan Murad'la görüşmüş biri.
Aa, ilginçmiş.
Evet ve Cavalli düşünüyor ki hani bu metin Osmanlı sultanlarının sadece kılıçla değil, ilimle de ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. O yüzden tercüme ettirip ait olduğu yere, Kanuni'ye sunuyor.
Kesinlikle öyle. Ve bizim bu incelemedeki amacımız da aslında tam olarak bu. Yani bir babanın oğluna aktardığı bu asırlık bilgeliğin özünü e, damıtmak.
Hı hı.
Yaşlanmaya bakış açımızı, akıl ile kuvvet arasındaki o hassas dengeyi, hayatın farklı evrelerini sorgulatan bu metnin yani en çarpıcı noktalarını senle birlikte keşfedeceğiz.
Harika. O zaman hazırsan Sultan Murad'ın dünyasına şöyle bir adım atalım.
Başlayalım.
Hikaye Edirne'deki sarayda başlıyor. Genç Şehzade Mehmet babası Sultan Murad'a bakıyor. Babası seksenini aşmış ama hala dinç, zinde, devlet işlerinin başında.
Evet, yani hayret ediyor bu duruma.
Çok etkileniyor ve babasına yaklaşıp o can alıcı soruyu soruyor. Baba diyor, bunca zahmete rağmen nasıl böyle dinç kalabiliyorsunuz? Hani yiğitliğiniz, aklınız, neşeniz yerinde. Bunun sırrı ne? Özel bir ilaç falan mı kullanıyorsunuz?
Bu samimi merak da tabii Sultan Murad'ın hoşuna gidiyor.
Memnun oluyor, evet.
Ve o bilgece cevapların kapısı da işte bu soruyla aralanıyor.
Murad'ın ilk cevabı oldukça net, belki biraz şaşırtıcı da. Diyor ki, işin sırrı ilaçta değil, akılda.
Akılda mı? Nasıl yani?
Özellikle de normal akıl dediği şeyde. Peki nedir bu normal akıl? Murad'a göre insanın başına gelen iyi veya kötü her durumu Allah'tan bilip kabullenme hali. Hayatın getirdiklerine rıza gösterme yetisi.
Anladım.
İşte bu yetiye sahip olan kişinin kalbine huzursuzluk girmiyor diyor. Dolayısıyla yaşlılıktan da şikayet etmiyor. Yani aslında bir tür e, kabullenme ve iç huzur durumu bu normal akıl dediği şey.
Kulağa basit gibi geliyor ama uygulaması zor bir felsefe sanki.
Tam olarak öyle. Murad devam ediyor, yaşlılıktan şikayet edenler genellikle ya bu normal akıldan yoksundur diyor ya da gençlikte tattıkları o geçici zevkleri kaybetmenin acısını çekiyorlardır.
Hmm, o anlık zevkler.
Evet, hatta daha da ileri gidiyor. Bazıları için yaşlılığın, nefsin kötü arzularının köreldiği, insanın yüzünü ahirete dönüp kendini bir e, muhasebeye çekme fırsatı bulduğu daha hayırlı bir dönem olduğunu söylüyor.
İlginç bir bakış açısı.
Yani bu kişiler yaşlandıkça Allah'a şükrediyorlar hatta. Çünkü maneviyata daha fazla yönelebiliyorlar bu dönemde.
Yaşlılıktan yakınanlara yönelik eleştirisi de bayağı sert aslında. Onları kendilerini aldatmakla suçluyor. Çok da güzel bir benzetme kullanıyor.
Evet, o gemi benzetmesi.
Aynen. Hızla giden bir gemideki yolcu sanki gemi duruyor da kıyı hareket ediyor sanır ya.
Hı hı.
İşte onun gibi diyor. Zaman veya yaşlılık bizi aldatmıyor, biz kendimizi aldatıyoruz der gibi.
Evet.
Ve şeyi vurguluyor, kendi kendini aldatmak başkası tarafından aldatılmaktan daha tehlikeli çünkü çaresini bulmak çok daha zor.
Bu benzetme insanın o değişime direnme ve suçu hep dış etkenlere atma eğilimini çok iyi özetliyor, değil mi?
Kesinlikle.
Murad burada evrensel bir noktaya değiniyor aslında. Her şeyin bir sınırı var, bir doğası var ve bunu anlamak gerekiyor. Her varlığın bir sınırı vardır, bunu aşmaya gücü yetmez diyor. Hayatın doğal akışını kabullenmenin önemini vurguluyor.
Ve şunu da ekliyor sanırım, hayata doyum olmaz, az yaşamakta çok yaşamakta kendi içinde değerli.
Aynen öyle. Önemli olan her durumu kendi gerçeği içinde değerlendirebilmek.
İşte bu noktadan sonra Murad e, hayatı evrelere ayırarak yaşlılığa neden bu kadar olumlu baktığını daha da detaylandırıyor. Sanki şey diyor, bak evlat, hayatın her dönemi öyle güllük gülistanlık değil. Her yaşın kendine göre zorluğu var, tuhaflığı var.
Evet, o sınıflandırma ilginç.
Önce çocukluk çağı, sıfır dokuz yaş. Masumiyet var, oyun var, gamsızlık var ama aynı zamanda doğruyu yanlışı bilmiyorlar, yönlendirilmeye muhtaçlar. Onları maymunlara benzetiyor hatta.
Maymunlara mı?
Neden?
Bir an güler, bir an ağlarlar diyor.
Çabuk barışır, çabuk küserler, hani değişkenler.
Anladım. Sonra gençlik çağı geliyor, dokuz on beş yaş.
Evet.
Bu dönemdekiler için diyor ki cömert ama toy, saf, hile bilmez, tecrübesiz, her duyduğuna inanır, dünyanın tuzaklarından habersizdir, ani kararlar verir, sonuçlarını düşünmez pek.
Ve en önemlisi öğüt dinlemezler.
Aynen, o çok önemli. Murad'ın burada kullandığı gözlük metaforu var ya, çok etkileyici bence.
Nasıl bir metaforu?
Öğüt, insanın doğruyu görmesini sağlayan bir gözlük gibidir diyor. Gençlerse bu gözlüğü takmadan, yani e, dikkatsizce ve başlarına buyruk hareket ederler.
Vay canına, çok iyi benzetme.
Sonraki evre ergenlik ve ilk yetişkinlik, yani on beş otuz yaş arası.
Hah, işte burası Murad'ın belki de en sert eleştirilerini yaptığı dönem.
Evet, öyle görünüyor. Ne diyor?
Bu yaştakilerin iyi kötü ayırt etmeden şöhret peşinde koştuklarını söylüyor. Gürültüden, eğlenceden, güzellikten, yiyip içmekten hoşlanırlar diyor.
Aceleci.
Çok aceleci, tecrübe kazanma heveslisi ama aynı zamanda dik başlı, sabırsız ve öğütlere düşmanlar. Kendilerine aşırı güvenirler.
Hatta bu dönemi bir canavara benzetiyor sanırım.
Evet evet. Beyazdan başka her rengi olan, hayır hariç her şeye ilgi duyan bir canavar diyor. Oldukça çarpıcı bir tanımlama bu.
Gerçekten öyle. Peki sonra?
Sonra e, olgunluk çağı, otuz kırk beş yaş arası.
Heh, biraz duruluyor mu sular?
Biraz daha evet. Bu dönemdekiler artık daha dengeli, ağırbaşlı, anlayışlı, mantıklı. Ancak Murad'a göre hala tam bir bilgelik ve sabır seviyesine ulaşmış değiller. Yani cehaletten tamamen kurtulmuş sayılmazlar.
Yani hala eksikler var.
Var, var. Bu çağda bir kuyu çıkrığına benzetiyor.
Kuyu çıkrığı mı? Nasıl?
Şöyle, ip kuyuya inerken, yani ömür azalırken, kova suyla dolarak yukarı çıkar. Yani Allah'a yakınlık ve ilim artar. İp yukarı çekildikçe de, yani yaş ilerledikçe kişinin değeri ve hürmeti artar.
Çok katmanlı bir benzetme bu da. Murad'ın bu sınıflandırması aslında şunu gösteriyor galiba. Hayat, gençlikte zirve yapıp sonra inişe geçen bir çizgi değil. Farklı aşamaları var. Her birinin kendi artıları, eksileri var.
Aynen öyle. Sürekli gençliği özlemek yerine her yaşın getirdiği dersleri, olgunluğu kucaklamak lazım diyor adeta.
Hı hı.
Ve burada insanı hayvandan ayıran çok temel bir farkın altını çiziyor ki, bu bence çok önemli.
Nedir o fark?
Diyor ki, hayvan yaşlandıkça sadece fiziksel olarak zayıflar, değeri azalır. İnsan ise ömrü azaldıkça akıl, bilgi, tecrübe biriktirir, dolayısıyla değeri artar.
Bu müthiş bir argüman. Yaşlılığa bakışı tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle. İşte bu yüzden Murad, yaşlılığın bir kayıp değil, tam tersine hayatın en güzel, en olgun dönemi olduğunu savunabiliyor.
Tecrübenin değerini vurgulaması da çok kritik. Naze meseleyi gençliğimde kılıcımla çözemezken, şimdi akıl ve fikirle hallediyorum demesi, bu yaşla gelen bilgeliğin somut bir kanıtı gibi.
Sadece sorun çözme de değil, geçmişte yapılan iyiliklerin yaşlılıkta verdiği o manevi tatmine de dikkat çekiyor.
Evet, o mescit örneği.
Aynen, yaptırdığı bir mescide girdiğinde hissettiği iç huzurun, gençlikteki o anlık, geçici zevklerle kıyaslanamayacağını söylüyor.
Gençlik zevkimi de uyuz kaşımaya benzetiyor.
Evet, anlık bir rahatlama verir ama sonrasında yarayı daha da kötüleştirir. Yaşlılıktaki huzursa daha derin, daha kalıcıdır diyor.
Şu meyve benzetmesi de harika.
Nasıl koruk ekşi ama üzüm tatlıysa?
Veya ham zeytin acı ama olgunu lezzetliyse.
Aynen, insan da yaşlandıkça olgunlaşır, güzelleşir. Gençliği övüp ihtiyarlığı yerenler, koruğu üzüme tercih edenlere benzer diyor. Çok keskin bir dil.
Bir de Evrenoğlu örneği var değil mi? Yaşlılığından sürekli şikayet eden, gençlikteki o yeme içme zevklerini özleyen bir paşa.
Evet, onu anlatıyor.
Murat diyor ki, ben onun yaşına gelince baktım, durum hiç de şikayet edilecek gibi değil. Evrenoğlu aslında kaybettiği o anlık zevklere yanıyormuş meğer.
Anladım, yani şikayetlerin kaynağı yaşlılığın kendisi değil, kaybedilen gençlik alışkanlıkları aslında.
Aynen öyle, onu ima ediyor.
Murat, yaşlılığı adeta yeniden yazıyor. Fiziksel gücün yerine akıl ve tecrübe alıyor, anlık heveslerin yerine kalıcı iç huzur ve geçmişteki iyi eylemlerden duyulan tatmin alıyor. Ama tam bu noktada genç Şehzade Mehmet babasının bu felsefesine bir itirazda bulunuyor.
Evet. Hah, işte orası önemli. Diyalog başka bir yöne kayıyor.
Ne diyor Şehzade?
Diyor ki, babacığım, anlattıklarınız güzel ama halk artık isyankar, öğüt dinlemiyor pek. Onları ancak kılıç gücüyle, sertlikle yönetebiliriz. E büyük hükümdar İskender de fetihlerini kılıçla yapmadı mı?
Yani gücün önemine vurguluyor.
Kesinlikle. Hatta inatçı bir ata tatlı söz yerine mahmuz daha etkilidir diyerek yönetimin akıl ve yumuşaklıkla değil, güç ve sertlikle olması gerektiğini savunuyor. Gençliğin verdiği bir acelecilik, bir sabırsızlık var sanki sözlerinde.
Murad'ın cevabı ise yine bir hikaye, bu sefer güneş ile rüzgarın hikayesi. Çok bilindik ama burada çok yerinde kullanılmış.
Evet, harika bir kıssa. İkisi iddiaya giriyor, yoldaki adamın sırtındaki elbiseyi hangisi çıkaracak diye.
Rüzgar başlıyor esmeye, var gücüyle fırtınalar koparıyor, adamı yerden yere vuruyor adeta. Ama adam ne yapıyor? Elbisesine daha sıkı sarılıyor.
Hı hı, vazgeçmiyor yani.
Sonra sıra güneşe geliyor. O ne yapıyor? Sadece yavaş yavaş ısıtmaya başlıyor.
Yavaşça.
Evet, adam sıcaktan bunalınca kendi isteğiyle önce paltosunu sonra gömleğini çıkarıyor.
Müthiş bir ders. Murad'ın mesajı çok net burada. Akıl, kılıçtan daima üstündür.
Tabii kılıcın yerini, gerekliliğini inkar etmiyor. Osmanlı gibi bir devletin başında bunu söylemesi zaten.
Beklenemez. Ama diyor ki, kılıç tek başına yeterli değil. Mutlaka akıl, tedbir, sabır ve ileri görüşlülükle desteklenmesi lazım. İskender gibi büyük fatihlerin başarısının sırrı da sadece kılıç değil, aynı zamanda strateji ve akıldır diyor.
Hatta bu noktada kendi ailesinden çok çarpıcı bir örnek veriyor, değil mi? Dedesi Yıldırım Bayezid'in Timur'a yenilgisi.
Evet, çok acı bir örnek ama ders verici.
Eğer dedesi sadece kılıcına güvenmeyip tedbiri elden bırakmasaydı, aklını daha fazla kullansaydı, belki o felaket yaşanmazdı diyor. Akılla dengeleyebilmektir diyor oğluna.
Çok güçlü bir mesaj. Bu akıl kılıç tartışmasından sonra Murad tekrar yaşlılık konusuna dönüyor. İnsanların bu dönemden neden korktuğunu analiz ediyor. Dört temel korku belirliyor.
Evet ve her birini kendi mantığı içinde çürütmeye çalışıyor. Bu bölüm yani bizim de yaşlanmaya dair kendi endişelerimizi düşünmemize neden oluyor aslında.
Kesinlikle. İlk korku ölüme yaklaşmak. Murad'ın buna cevabı nasıl?
Oldukça metanetli ve inanç odaklı. Ölüm sadece yaşlılara mı gelir diye soruyor. Çocukların, gençlerin de hastalıklardan, savaşlardan öldüğünü hatırlatıyor. Hayat süresi Allah'ın takdiridir diyor. Önemli olan iyi yaşamak ve ahiret umudu taşımak.
Ölümü bir son olarak görmüyor yani.
Hayır, kesinlikle görmüyor. Kendisi için ölümün bu kederli dünyadan kurtulup daha iyi bir aleme geçiş anlamına geldiğini söylüyor. Bundan korkmadığını, aksine memnuniyet duyduğunu ifade ediyor. İnancı olan için ölüm bir son değil, bir kavuşma anı gibi.
İkinci korku güçten düşmek. Fiziksel güç azalıyor sonuçta.
Azalabilir, evet ama Murad diyor ki asıl önemli olan akıl ve tecrübe artar. Yine bir benzetme kullanıyor gemideki dümenci.
Aa evet, o da ilginç.
Görünüşte en az hareket eden odur ama geminin tüm kontrolü en kritik iş ondadır. Yaşlıların aklı ve tecrübesi de gençlerin enerjisine, eylemlerine rehberlik eder.
Hatta bayağı iddialı bir laf ediyor. Bir ihtiyarın uykusu bile gencin uyanıklığından üstündür.
Evet, çünkü diyor, ihtiyarın uykusu bile düşünce ve tecrübe ile doludur. Gencin uykusu ise çoğunlukla sadece yorgunluk giderir. Yaşlılık, eksiklerin tamamlandığı bir olgunluk evresidir ona göre.
Bir ihtiyarın uykusu gencin uyanıklığından üstündür. Bu söz üzerine düşünmek lazım gerçekten. Gençliğin dinamizmini, yenilikçi bakış açısını tamamen göz ardı ediyor olabilir mi burada yoksa?
Bence daha çok tecrübenin getirdiği o öngörünün, o bilgeliğin değerini vurgulamak istiyor. Gençliğin enerjisini küçümsediğini sanmıyorum ama olayları daha geniş bir perspektiften görme yeteneğinin altını çiziyor. Belki de genç Mehmet'in aceleciliğine karşı bir uyarı niteliği de taşıyor.
Olabilir. Gelelim üçüncü korkuya, hastalıklar. Yaşlanınca hastalıklar artar diye düşünülür ya.
Murad burada çok net. Hastalıkların asıl suçlusu yaşlılık değil. Gençlikte yapılan hatalar, ölçüsüz yaşam, yani perhissizlik.
Yani diyor ki, gençken bedenine iyi bakmazsan, yeme içmede aşırıya kaçarsan, e, yaşlanınca bunun faturasını ödersin.
Aynen, kötü bakılmış bir atın çabuk çökmesi gibi veya bakımsız bir geminin denize dayanamaması gibi.
Kendi sağlığını ise iki temel şeye borçlu olduğunu söylüyor.
Neymiş onlar?
Az yemek ve hareket etmek. Yani yediklerini sindirmek için gezip dolaşmak. Ölçülü olma diyor. Bence her hastalığın yegane çaresidir. Perhis, yani ölçülü yaşam, onun sağlık sırrı.
Hatta bazı gençlerin israfları yüzünden erken yaşta çöktüğünü de söylüyor.
Evet, otuz beş kırk yaşında bile yetmiş seksen yaşında gibi görünüyorlar diyor. Konunun önemini pekiştiriyor. Ve son korku, zevklerden mahrum kalmak.
Ah evet, gençliğin o bilindik zevkleri, yeme, içme, cinsellik gibi bedensel hazlar, yaşlılıkta azalıyor veya bitiyor. Bu bir kayıp mı peki?
Murad'a göre kesinlikle değil. Tam tersi, bu nefsani zevklerin bitmesiyle birlikte yaşlılığa özgü daha derin, daha kalıcı, daha ruhani zevkler ortaya çıkar diyor.
Ne gibi zevkler bunlar?
Dostlarla yapılan anlamlı sohbetler, bahçeyle uğraşmak, kendi diktiği ağaçları öz evlatları gibi sevdiğini, onlara bakmaktan, meyvelerini toplamaktan, onları seyrederek Allah'ın sanatını takdir etmekten büyük keyif aldığını anlatıyor.
Ne güzel. Başka?
Tefekkür etmek, yani derin düşüncelere dalmak. Bu geçici bedensel zevklerden kurtulmanın aslında sırtından bir yük atmak gibi olduğunu, asıl huzuru bu yaşlarda bulduğunu söylüyor.
Yani gençlik zevkleri nefsi, yaşlılık zevkleri ruhu doyurur diyor.
Aynen öyle. Hatta gençlerin bazen kendilerine zarar veren şeylere nasıl heves ettiklerini anlatmak için o demircinin dükkanındaki yılan hikayesini kullanıyor.
Yılan hikayesi mi?
Evet, kuyruğu kesilen yılan, intikam için demirciyi bulamayınca dükkandaki törpüyü kemirmeye başlıyor. Akan kanı törpüden sanıp seviniyor, halbuki kendi dişlerini törpülüyor farkında olmadan. Gençlerin de bazen böyle kendilerine zarar veren heveslere kapılabileceğini ima ediyor.
Algıları alıp onları bilgelik, maneviyat ve ölçülü yaşam prensipleriyle adeta ters yüz ediyor.
Kesinlikle yaşlılık bir ceza değil, doğru yaşanmış bir hayatın doğal hatta ödüllendirici bir sonucu gibi sunuluyor. İnsan hayatının meyvelerini topladığı bir dönem adeta.
Konuşmanın sonuna doğru ise konu biraz daha değişiyor, değil mi? Kişisel bilgelikten liderliğe, mirasa doğru kayıyor sanki.
Evet, evlatların önemine değiniyor. İnsanın ismini ve mirasını devam ettiren en önemli unsur diyor. Bunu da elden ele dolaşan dolu bir kadehe benzetiyor.
Nasıl yani?
Bu kadeh şimdi bana geldi, ben içince sana devredeceğim, sen de oğluna diyor. Bu döngünün kıyamete kadar süreceğini söylüyor. Evlatlar, insanın dünyadaki kalıcılığını sağlayan, ölümün etkisini azaltan hediyelerdir ona göre.
Çok anlamlı ve ardından insanları davranışlarına göre üç temel gruba ayırıyor.
Bu sınıflandırma da oldukça düşündürücü.
Evet, o da önemli. Birincisi, akıllı, ileriyi gören, kendi kendine düşünebilenler. İkincisi, kendileri bilmese bile öğüt dinleyenler, doğru yolu kabul edenler.
Üçüncüsü de en kötüsü.
Aynen en kötüsü. Ne bilen ne de dinleyen, kendi bildiğini okuyan, heva ve hevesine uyanlar. Oğluna öğüdü de çok net. Ya birinci gruptan ol, ya ikinci gruptan. Sakın üçüncüye düşme.
Çok net bir uyarı.
Ve kapanışı belki de bir hükümdar adayına verilebilecek en temel, en güçlü öğütle yapıyor. Adalet.
Adalet.
Bir an bile olsa adaleti elinden bırakma, çünkü Allah adildir ve sen onun yeryüzündeki halifesi, temsilcisisin. Padişahı elinde terazi tutan birine benzetiyor ve oğlum teraziyi doğru tutmanı isterim diyor. Ancak bu nasihatleri tutarsa Allah katında değerli olacağını belirtiyor.
Böylece kişisel yaşam felsefesinden başlayıp, yaşlılığın erdemleri, akıl, kılıç dengesi üzerinden evrensel bir yönetim ilkesine, adalete kadar ulaşıyor sohbet.
Aynen.
İşte Sultan Murad'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet'e aktardığı bilgelik dolu sözlerden süzülen bazı e, inciler bunlardı. Yaşlanmayı bir düşüş değil, bir tamamlanma, gücü kaba kuvvette değil, akıl ve sabırda, mutluluğu anlık heveslerde değil, ölçülü, anlamlı ve adil bir yaşamda arayan bir bakış açısı. Peki, tüm bu asırlar öncesinden gelen sözler bugün senin için ne ifade ediyor?
Bence bu diyalog, yani hayatın o kaçınılmaz evrelerini, özellikle de yaşlanmaya nasıl yaklaştığımızı yeniden düşünmemiz için müthiş bir fırsat sunuyor. Tecrübenin değeri, ölçülü yaşamanın önemi, sabrın ve aklın kaba kuvvet karşısındaki üstünlüğü, bunlar zamanın eskitemediği, her dönem geçerli olan prensipler aslında.
Hı hı.
Belki de en önemlisi hayatın her aşamasını kendi içinde değerli görme ve her birinden öğrenilecek dersler olduğunu fark etme fikri.
Son olarak aklımızda şu imgeyle bitirelim mi? Sultan Murad'ın bahçesindeki ağaçları kendi evlatları gibi sevmesi, onlara bakmaktan, meyvelerini toplamaktan, onları seyrederek Yaradan'ın sanatını takdir etmekten aldığı o derin haz.
Evet, çok güzel bir detay o.
Belki şunu düşünebilirsin, bir insanın, bir liderin geride bıraktığı uzun vadeli miras, ister eylemleriyle olsun, ister çocuklarıyla, isterse diktiği bir ağaçla zamanın ötesine nasıl taşınır ve nasıl yeşermeye devam eder, bu da üzerinde biraz düşünmeye değer bir soru sanırım.